Evet, Mistik Seri geri geldi. Şimdi direkt topların başına geldik. Bakalım iki bin yirmi birde altı yüz T L'ye aldığımız toplar. Bakalım şu anda ne kadar olmuş. Artık sizlere şu bu iyi demeyeceğim. Direkt benim önerdiğim topu zaten biliyorsunuz. B T beş yüz X, ona bakacağız. Aha bu yedi yüz on T L olmuş. Oğlum ben sekiz yüz aldım. Ben geçenlerde sekiz yüz aldım. Ama bu altı numara. Bir dakika dur. Pardon, bunlar altı numaraymış. Kızlar ondan alabilir. Ben bunu sekiz yüz ona almıştım. Ama bu sefer sizlere bunu önermeyeceğim. Çünkü geçen demişsiniz abi ucuz alışverişte en pahalısı öneriyorsun diye. Öyle yapmayacağız. Bugün cidden en ucuza ve böyle basketbola çok giriş seviyesindeki insanlar için bir alışveriş yapmak istiyorum. Basketbola yeni başladıysan, on iki on üç yaşındaysan zaten bunları önermiyorum çünkü bunların yapısı basketbol topu gibi değil. Üzerindeki doku çok önemli. O yüzden giriş seviyede önereceğim bunlar arkadaşlar. Bunlar gerçi basketbol topuna en yakın olan, e, dokuya sahip. Tutuş en azından fena değil. Profesyoneller kadar iyi olmasa da yani oynanır ve antrenman yapılır. Gerçekten kaliteli bu da. İsmi B T yüz. Fiyatı beş yüz on T L. Bence giriş seviyesindeyseniz bunu alabilirsiniz. Gerçekten güzel bir top. Hatta belki bir tane ondan alacağınızda iki tane bundan alıp çift top antrenmanı falan yapabilirsiniz değil mi? Ben bir deneyeyim bakayım. Sekiyorlar mı? Okey. Şimdi not alıyoruz, tamam mı? Bugün Furkan hesap makinesine dönüşüyor. Furkan buna beş yüz on T L dedik, tamam mı? Bir tane top aldık. Şuraya zınk diye geldi beş yüz on T L. Furkan bu ayakkabıyı almıştı ve memnundu. Hiç sahada çok kaymıyordu değil mi?
Evet, çok iyi.
Aynen. Bunu beğenmişti ve şu anda indirimde mesela bin dört yüz doksan T L. Ee, ama baktığımda şimdi buradaki ortalama fiyatlara bir bakayım şöyle. iki bin, iki bin, bin üç yüz yetmişe var. Şimdi ayakkabı çok önemli arkadaşlar. Yani basketbola yeni başladıysanız da ayakkabı bence önemli. Ee, mesela ben, benim durumum aşırı kötü olduğu için ben bunlardan almıştım. <laughs> Weblog hala duruyor bakın, kırk beş numara hatta. Hani YouTube'a ilk başladığımda ilk kazandığım parayla aldığım ayakkabı, size anlattığım gibi. Ama bunlar çok kötü. Hani ayağım bildiğin yerde sanki crossover'ları asfaltta yapıyorum çıplak ayakla, öyle hissettiriyor. Bu mesela en azından burasına zoom falan yapmışlar. Bu biraz daha güzel. Fiyatı da aynı. Ee, farklı rengi de var bakın. De var. Bu arada bu da çok güzelmiş. Keşke bunu alsaymışsın diyormuşum. <laughs> Şaka şaka. Yeşil bu arada, yeşil çok iyidir. Basketbol sahalarında çok iyi durur. Yeni başladıysanız bence bu ayakkabıyı alın. Çünkü fiyatı çok uygun geldi. Normal fiyatı bin altı yüz elliymiş. Şu anda bin dört yüz doksan T L. Ee, bence bu alınabilir. Ben zaten şu an anlayabiliyorum şeyini az çok. Tatum'dan iyi. Ee, bu bin altı yüzmüş normalde. Normal fiyatını mı yazalım, indirimli fiyatını mı yazalım?
Bence indirimlisini yazalım.
İndirimlisini yazalım. bin dört yüz doksana bunu aldık. Bir de beş yüz ona top almıştık. Üstte yeni fiyat yazıyor. Bugün var ya size öyle bir şey yapacağım ki iki bin beş yüze çıkacaksınız. Şimdi tişörtlere geldik. Bakın arkadaşlar. Decathlon tişörtleri bu arada fena değil. Böyle Miami tişörtü falan yapmışlar da. Yani şimdi baktığımda Speedy Brand'de benim tişörtlerim dört yüz otuz T L ve gerçekten kaliteli. Tişörtlere gidip benim kendi sitemden alabilirsiniz. Buraya resimleri koyuyorum. Basketbol tişörtler olarak gayet güzel. Benim markam, güvenle alabilirsiniz. Ucuza alışveriş yaptığımız için tişört almaya çok da gerek yok. Hani ben mesela atıyorum basketbola yeni başladım, tamam mı Furkan? Ben basketbola yeni başladım. Tişört alır mıyım? Almam. Tişörte vereceğim parayı tayta veya şorta veririm.
Değil mi?
Çıplak yaparsın değil mi?
Gerekirse soyunurum. Yani ben şorta para veririm. Şimdi baktım. Oo bak bu şort güzelmiş. Ben pembe şortları severim.
Harbi çok iyiymiş ya.
Şort güzelmiş bu arada, evet. sekiz yüz doksan lira. Yani bir Speedy Brand, Speedy Brand şortu kadar olmasa da fena bir şort değil. Alınabilir mi? Alınabilir. Bu şort bu arada en pahalı şort. O yüzden bunu almıyoruz arkadaşlar. En ucuzu alacağız. Bu kadar da para vermeye gerek yok. Aha iki yüz yetmiş T L. Bak ondan bir tane alacağına bundan dört tane alırsın. dört gün idmanda giyersin. dört gün idman yaparsın Furkan. dört gün. Al bunu kıvır. Gerekirse şuradan kes. Kessin oğlum buradan. Çok mu yani? Allah Allah. İki tane şort alıyorum kardeşim. Bununla yapıp terleyeceğim. Bir ertesi gün bunu yaparken bu yıkanacak. Sonra bunları çevireceğim böyle hop tık tık. Temiz temiz antrenman. Tamam, şortun bir tanesini yazıyoruz. iki bin.
iki bin iki yüz falan.
Aynen. Şimdi başka ne alacağız biliyor musunuz? Ayakkabımızı falan filan aldık. Evet, şimdi çorap almaya geldik. Klasik. Sizlere öğrettiğim taktik. Tenis, tenis reyonundan bunları alıyoruz. Bayağı iyi ya. Vallahi bak şu anda ayağımda bile bunlardan var. Harbi kaliteli ya. Bu çorapları seviyorum. yüz doksan beş lira olmuş. En son yirmi beş liraya alıyorduk. Ama olsun. Bunu alın arkadaşlar. Çorap önemli. Yoksa ayakkabı, ayakkabıya böyle parmak uçlarınız falan çarpıyor. Basketbol oynarken yani rahatsız olabilirsiniz. O yüzden çorap önemli. İnce, ince çoraplarla basketbol oynanmıyor çok fazla. Çorabı mecbur alacağız. yüz doksan beş lirada bunu ekliyoruz. Yeni fiyatı buraya ekledim. Tam iki bin beş yüz falan oldu bakın. Çok iyi. İnanılmaz iyi bir fiyat. Tight donla idman yaparlar. Araya, araya falan kaçsın. Sıkıntı yok. Çıkarır. Ben abi ben araya kaçınca oynayamıyorum diyorsanız. Arkadaşlar normalde size hep futbol reyonundan tight gösteriyordum ama yeni bir şey keşfettim. Bakın fitness reyonunda şu şekilde ufak böyle boxer tarzı tight'lar var. Bunların kumaşı gerçekten bayağı iyi. Hani böyle kumaşı hiç rahatsız etmiyor. Normal, normal boxer gibi bir kumaşı yok. Ter tutmuyor. Bence kesinlikle bunlardan alın. Ee, bakın bunlar kaç tane? bir çarpı üç tane. Hangisi? Üçlü bakın yedi yüz yirmi T L. Yani e, bu zorunlu değil aslında. Bu bir tık op, beni çek. Bu bir tık opsiyonel ama bence önemli. Yani ben olsam yerinizde alırdım çünkü şortun altında normal boxer antrenmanları birazcık rahatsız edebiliyor. Bunu da ekliyorum o yüzden ben. üç bin yüz iki bin iki yüz T L civarı bir şey oluyor galiba. Buraya yazacağım zaten. Önemli ya. Ne diyorsun? Ya iki bin beş yüze çıkmak için hiç yani çok böyle basic şeyleri alıp çıkarsak iki bin beş yüz oluyor.
Kıyafetsiz idman yapmamız lazım.
Aynen. Ya tişört almadık bu arada bak. Tişört almadık yani. Oradan kurtardık. üç bin iki yüz civarı bir şey oldu. E şimdi basketbolda başka neye ihtiyacınız var? Basketbolda as- aslında başka bir şeye ihtiyaçları yok ama şöyle. E, bu videoyu izleyenlerin antrenman yapmak istediğini biliyorum. O yüzden birkaç tane antrenman ekipmanı göstereceğim. Antrenman ekipmanı olarak şeye gideceğiz şimdi. Bu, ha bak şurada matlar var, gel. Arkadaşlar bu matlar tam yüz on T L. Gerçekten bayağı ucuz. Bu arada bende de var bunlardan. Evde yapabileceğiniz tüm e, işte karın egzersizlerini, mobilite egzersizlerini vesaire bunun üzerine yapabilirsiniz. O yüzden bence evinizde mutlaka bir tane bulunsun ki evde antrenman yapabilin. E, stretch yaparken bile kullanırsınız yani. Orada kesinlikle hani böyle stretch, mekik tarzı antrenmanları yapın.
Ee, hani sadece ürün olsun diye göstermiyorum. O yüzden bunu tavsiye ederim. Yanlış yere koyduk ama olsun. Ee, bakalım diğer fiyat opsiyonları, daha kaliteli bir şey arıyorsanız üç yüz doksan beş liraya bundan var. Yani biraz daha büyük falan. Ama o başlangıç için yeterli olur. Hangisi iki yüz elliye düşmüş? Aa, şu mu? Bunlar biraz daha kalın. Diğerine göre biraz daha kalın. Ama yani Prime Ege Fitness'ı bilirsiniz. Adam dirseklerinin altına tişört koyup plank yapıyordu yani. Adamı izliyordu. Ege Fitness mentality abi. Her şeyin holda bile idman yapacaksınız yani. Shout out to Ege Fitness adamsın. Yo, what's happening YouTube? Ege Fitness back in business is always in business.
In business.
iki bin on yedide izliyordum en son Prime. Şimdi arkadaşlar yine direnç antrenmanlarınızda kullanabileceğiniz burada bantlar var. Ben yine eve almıştım. Ee, bakın şunlar. Ben bunlardan almıştım hatta. yüz seksen T L'ye üç tane bant var. Bu üç bantın e, sertliği gitgide artıyor. Bunlarla işte kalça flex, kalça fleksiyon vesaire, işte böyle dizlerinizi güçlendirmek için, bacaklarınızı açmak için güzel hareketler yapabilirsiniz. Bunları tavsiye etmiş olayım size. Antrenmanlarınız için bir banta ihtiyacınız var, bir de mata ihtiyacınız var. Bu bantların bir de bence uzunluğu alın. Uzunluğu da kullanabilirsiniz. Ama gerçi uzunluğunu kullanmazsınız. Bu yeterli. Çünkü zaten daha çok hani e, evde mesela mat üzerinde atıyorum iki ayağına takarsın, şunu yaparsın mesela. İşte atıyorum şunları yaparsın falan. Mini bantla bir sürü egzersiz var. YouTube'a yazarsanız zaten çıkar. Bu ikisini antrenman ekipmanı olarak tavsiye etmiş olayım. Yani bunları bile aldığımızda dört bin liraya geçmiyor değil mi? Yani bir ayakkabı parasına tüm basketbol ihtiyaçlarınızı dizdim. Yani görevlerden kaçarken kadın giyime geldik. Buradan annenize hediye alın. Gelin buraya annenize bir tane <laughs> tayt alın, bir şey alın. Bak şöyle şeyler giyerler. Ama Beyza bunlardan çok giyiyor. Mesela burada eşofmanlar falan var. Annenize hediye alın. Anneler en değerli varlıklarımızdır. <laughs> Ne, ne gülüyor oğlum? Ama bak bunlar senlik lan Furkan. <laughs>
İdman atarken, idman atarken.
Kendinize iyi bakın. Ee, Mistik Seri geldi. En pahalısını istiyorsanız onu da yaparız. En pahalı video için bu video kaç like gelsin? iki bin like gelir bence.
Dört.
dört. dört bin gelirse var ya, dört tane, dört bin gelirse bu ay her gün video atarım.